Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz problemler. T Y T Matematik'teki problemler konusu. Bununla ilgili benim yaptığım çok güzel bir taktik var. Hemen gelin sizlere onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir küçük defter alıyorsunuz. Sonrasında öncelikle yapamadığınız denemelerdeki problemlerle ilgili beğendiğiniz soruları oluyor mesela ya da yapamadığınız soru tipleri oluyor. Önce o soru tiplerini bir kesiyorsunuz. Sonrasında atıyorum neyle ilgili? Sayı problemleriyle mi ilgili? Sayı problemleri yazıyorsunuz, tamam mı? Ya burada şey de yapabilirsiniz. Hani defterin kendisini de e, ayırabilirsiniz. Bu önemli değil. Sonrasında arkadaşlar buraya birinci soru mesela. Bunu farklı bir renkle de yazabilirsiniz. Önemli değil. Birinci soruyla ilgili soruyu yapıştırıyorsunuz. Altına önce normal çözüm diyorsunuz. Normal çözüm. Normal çözümünü kendiniz hani normal bir şekilde yapamadıysanız soruyu video çözümünden bakabilirsiniz ya da normal çözüm varsa. Onu yazıyorsunuz buraya. Sonrasında alternatif diyorsunuz. Alternatif yolda da şunu yapıyorsunuz. Siz olsaydınız bu soruyu normal çözümden farklı olarak nasıl çözebilirdiniz? Ona bakıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi buradaki mantık şu aslında. Siz bunu yaparak problemlere olan bakış açınızı değiştiriyorsunuz. Atıyorum buraya kendiniz farklı bir yol buldunuz. O şekilde yapmaya çalıştınız. Bu sayede farklı bakış açıları kazanıyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman da artık problemleri çözmenin ana mantığını anlıyorsunuz. Hangi problem tipi gelirse gelsin o şekilde çözüyorsunuz. Mesela ben, ben işçi problemlerinde formül ezberlemiyordum. Benim için işçi problemi eşittir hız problemiydi. Hız. Bütün işçi problemlerinin hepsini ben hız problemi mantığında çözüyordum. Ve hepsi de çıkıyordu arkadaşlar. Zaten ana mantık buradan geliyor ya, işçinin yapma süresi vesaire. Bunların hepsini hız problemindeki denklemde yerine yazıyordum. Mesela burada x eşittir v çarpı t ya hızda. Ben buradaki x'e toplam iş miktarı diyordum. İş miktarı. Bunu süre bazında yazabilirsiniz. V kısmına da toplam işçi sayısı diyordum. Toplam işçi sayısı. T ise bu denklemde ortalama işi kaç saatte bitireceğini anlatıyor aslında. Mantık bu kadar basit. Bu şekilde farklı yollar türetip sizler de yapabilirsiniz.